Merhaba arkadaşlar, bugün sizi videoda daha bugün size Market Games.
E.
Ay ne LOL oynuyoruz. Alışmışım artık. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bu için özür dilerim. Yanımda Haşim var.
Merhaba beyler. Şimdi karşımızda
3 vs 2.
çok pis bir şey yapacağız onlara.
Senin koşu hızın kaç?
Benim 345, senin 365. Oğlum sen sürat çizmesi almışsın.
Tabii ben böyle çıkıyorum klasik.
Büyük ihtimalle rakibi harcayacağız. Çünkü rakip full free'lerden gitmiş. Biz kendimiz aldık.
Aynen. Şimdi
Ama ben daha Rengar'ı yeni aldım, o yüzden biraz kötüyüm.
şuralara taretler yerleştiriyorum.
Aynen, canlara yaklaşmasınlar. Oğlum rakip full AFK. Oo gördüm, Braum'u gördüm. Aynen. Tipe gel. Tipe for. Oh my god.
Abi tareti buradan göremeyebilirler sanki.
Kennen'e uçtum. Aynen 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 aynen. Aynen. İyi fikir, iyi fikir, iyi fikir. Abi Kennen çok harcadık Kennen'e. Taret şey yap. Taret'i biraz yakına çeksen sen.
Abi çekemem şu an. Aa mal. Bayağı canı azaldı.
Mal çünkü ondan. Oba alacağız abi onu. Aynen öldü sayılır. 4, 3, 2. Abi Braum atladı önüne ya. Zaten support oynanmaz ki burada. Bizi üzüyorlar support <laughs> oynayarak.
Abi bekle şu taretleri.
Belki free de almamış olabilirler. Öyle bir ihtimali göz önünde.
Ama bence free aldılar ya.
Aynen büyük ihtimalle free'dir. Üçü de free'lerden kullanıyor bebeler. Ben Rengar'ı daha yeni aldım beyler. O yüzden kötüyüm. Dedim zaten.
Sağ kulenin yanına gireceğim ha.
Abi alacağım da. 5, 4, 3, 2, 1. Vayne'i alabilsem var ya, Vayne'i tutturabilsem buradan.
Helal, kaç şimdi.
D, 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 D. Ölmeyeyim. Burak'ıma ölmeyeyim. Heh. Aldı o. Kenan, aynen Burak'ım aldı beni. Onu tuttursaydı neydi? Aslında
Abi taretler öyle bir harcadı ki buramı. Baksana 400.
<laughs> oğlum adam ölmüş lan. Harcamaktan öte. Sen kaç levelsin? 4, ben 5 levelim. İyi ya, ben Tiamat'ı çıktım.
Oha.
Alt eşyası.
Ha, Hydra, hayır lan, Hydra'nın alt eşyası Tiamat var ya.
Ha, ben sandım şeyi çıktın, neydi, vahşi hibra çıktın sandım.
Oo.
Canlar geldi.
Aha Braum geldi, Braum geldi beyler. Uçsun abi, uçsun.
Gel, salın hele gelsin.
Adamların üstümüze gelmesini bekledim. Ama onlarda Kenan, ha yok, kimse AFK değil onlarda. Zaten Kenan sanki buradaymış gibi bir his var içimde. Yok. Abi bir gelseler şuraya mallar bunlar. Hop Vayne'e uçarım ben. Hop abi şu yalnız çok.
Ben de Rengar mı alsam?
Vayne'e uçacağım tekrar ben abi. Vayne salağı görmedi.
Acil.
Hayır hayır hayır, Vayne'e uçmayayım şimdilik. Minyonlara falan uçayım lan. Ha, şey.
Uçarım mesela.
O iyi kasıldım ha. Minyonlara uça uça. Azıcık uçtum da yani iyi para geldi. Kaldırdım bayağı iyi para. Baksana abi. <laughs> Şey ölecek abi.
Kaç mana lazım? 190. Abi şu heimde mana sıkıntısı, ay mana olmasa.
Enerji bekleyemezsin. Çünkü ninja değil, ninjalarda olur. Tek ninja olmayıp da enerjisi olan karakter Lee Sin. Ah, ulti açtı. Ulti açtı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aa ben tamam. Gitti. Ve ultisi kaçtı. Ultisi kaçtı. Ben Q'yu fullemedim. Çünkü Q daha fullenmiyor. Ya Q'ya değil de ben daha çok E'ye önem veriyorum burada.
Ay tarete attım ha.
Minyon çalmaya çalışıyor taretlerin. Taretlerinde az şey değil. Uuu tam şey vahşet birlikte. Şey Berkay, ben şunu şuraya bağlayacağım beyni. Senin ultine çıkma. Ne?
Abi.
Abi ultin açık mı diye sordum. Vayne'i şuraya bağlayacaktım böyle. Aldım mı alamadım mı? Aldım mı? Pegasus! Puh, öldüm.
<laughs> Pegasus.
Tamam abi. Tamam abi, kurtar beni buradan. Abi kurtar. Kurtar, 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 kurtar. Kurtar, kurtar, kurtar abi.
Nerede lan bu?
Her seferinde ölüyorum lan. Buna.
Bak can az oluyor. Ben hiç ölmedim daha.
Ay.
Ölmek
400. Ben zaten kill alan tek ben varım.
ne?
Yalnız ben rakibi de kastım var. Ben Vahşi Hydra'ya çıktım.
Abi ben çıkamıyorum ki bir şey şu ölmediğim için.
Goril kafalı hıyardan. Ha, Vayne'i harcıyorlar. Taretler. Şey alandan çıkma abi. Taretleri kapanacak. Taret yerleştir, geliyorum ben oraya. Ulti basacağım.
Ay öndeyiz. Ay 2-2'ymiş.
Ya ben orada çok şey yaptım. Mallık yaptım.
Ben de orada mallık yaptım.
Ha, ben onu, o da beni tutturdu. <laughs> Oğlum Vayne geliyor. Vayne biraz salak he.
Ya niye çalıyorsun? Ay. Ve yine W.
CTRL Q.
Ah.
Vahşet biriktirmek için minyonlara şey kullanıyorum. Güç. Aa, takla attı lan.
Ulti kullandım mı lan?
Evet, ulti kullandı.
Kaç sen abi.
Braum sağlam koymaya başladı ya. Abi canı çal. Braum.
Bir şey yapamazsın abi.
Aynen, çok az vurdum. Ben bir can alayım abi. Şimdilik can. Şimdi lazım değil de. Alayım yine de. Ben tamam. Şey kaç oradan kaç.
Bir şey yok.
Tamam abi şey. Şurada Braum ultin açıksa indireceğiz. Ne yaptın? Abi sana diyorum.
Ah.
Dedikçe sen ihmal ediyorsun var ya. Şey abi aldım Braum'u. Abi aldım sayılır. Aldım sayılır. Almadım. Alamadım. Atla. 2'de 2.
Gerizekalı kaç. Ya niye kase attın ya? Bana para gelmiyor.
<laughs>
Şerefsiz ya.
2'de 2. Abi yalnız onların da Kenan AFK.
Aynen. Neyse 2'ye 2 oynarız.
4'e 3 yeniyoruz abi, tamam. Benim amacım buydu. Yoğun mu çıksam acaba? Ha, Ranger.
Abi ben ölemiyorum ki. Adam harbi vahşi çıkmış lan.
Oğlum şimdi kan susamışı çıkacağım. Sen daha yeni fark şeysin.
Tamam artık taretle atak yönde atacağım.
Taretleri biraz daha öne koy aynen. Şu Vayne zaten mal abi. Vayne'i çok yap.
Abi hiçbir şey açık değil ki.
Yo boş ver. Vayne salak. Vayne mal. Hemen mal gibi atlıyor. Ay abi yanlışlıkla can almayayım da. Sen git al abi can. Bir tane canları varsa çalalım.
Abi 3295 diye pro birikti, bu ne ya?
W E. Abi benim E alırdı onu. Mo hayır alamazdı.
Ah.
Git can al bence bir tane daha. Şey ya benim vahşet biriksin. W'da vahşet artıyor mu? Yok.
Sarı. Q.
O sonunda kill. O da alsaydım var ya.
Çalmazdım da ben de bayağı vurdum orada. Yani çalmaya girmez Berkay, kaç oradan da. Braum'u biraz yavaşlatalım şeyle. Hem benim şey biriksin abi. Abi öyleyken yapmasana onu.
Sanki adam direkt yapıyor, şaşırıyorum. Ben şunu alayım şuradan.
Tamam abi benim şey birikti. Vahşet birikti. Ben bunu gitsem alırım. Da sen dikkat et, biraz geri çık. Dur ben şimdi bunu yatıracağım zaten. Şuraya. Aha Vayne'i bitirelim abi.
Oo, <laughs> ne yaptı lan o?
Abi ulti. Öleceğim mi? Hayır. Abi o kadar ulti atacaktım oğlum senin yüzünden. Allah'tan erken vurdun. Q Q Q Q Q. Abi boşa çıktı Q.
Anan anan.
Alır lan o seni. İstese alır. Zengar baya güzel ha.
Abi ben kendime kestirsem mi 4200 oldu. <laughs> Bu ne ya?
Benim de baya var.
Sanki benim itemlere bak, başlangıç itemleriyle duruyor. O zaman ben ölümüne kule saldıracağım. Zaten
Zaten öleceğim. Berkay geri çık derim. Geri çık, geri çık.
bana ne ölmek için.
Adamlara para vereceksin. Ha tamam vermedin. Hele hele.
Oh tamam, şimdi Rabadon. Feryat. <laughs>
Onların canını çaldım abi.
Tamam şimdi tek atabilirim bak. Tamam 150 artı.
Abi geldiler, tamamdır. Vayne geldi. Vayne. Oha vahşetin Vayne gelir gelmez birikti lan. Şey can alayım şuradan. Ha tamam Vayne öldü.
Ben feryat.
Braum'la beraber gelmemiş olsalar. Abi oh! Hayvansal planlar. Ah ve Vayne Salah. Vayne Salah ne yaptı orada? Vayne malı. Mal. Mal Vayne. Dur şurada da alayım da ölmeyeyim. Ulti atacağım Vayne'e zaten.
Ben de geliyorum.
Oh, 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 oh. Vayne'i yatırmamız lazım abi. Fresh Lord kapışması atmasın o.
Ya.
Dur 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 alacağız bunu, alacağız. Şey yapma. Dur abi canımız az, biraz geri çekil. Az değil de boş ver. Vahşet birik birik vahşet birik vahşet. Kaç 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 abi. Bir tane daha atayım, vahşet birikecek.
Aldık abi, aldık.
Onunu.
Korktu zaten.
Sahip öyle bir korktum ki öleceğim diye. Aldın onu.
Alamadım ya. Alamadım abi. Kök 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 kök. Aldım be. Biraz geri kaç. Öldün.
Tamam, feryat aldım ben.
<laughs> Abi ben kanasızım.
Ben ne alacağım lan?
Kanas mahvolmuş mu çıkayım, kana susamış. Mahvolmuş bu.
Kana susamışırsan hiç ölmezsin.
Vahşi uydura, ikinci vahşi uyduraya çıkacağım.
Harbi mi?
<laughs> Evet, çıktım.
Yuh.
1-2 yapacağım. Öküz gibi demek. 257 abi. Takımda en çok kill alan benim. 7 kill 4.
Sahip zaten baksana. Benim asiste bak.
Senin aldığın tüm killer benim asistim. Oha sen nasıl çıktın lan öyle? Gerçi ben daha iyi şeyler çıkmışım.
Kaseye atlarsan yemin ederim küfrederim.
Aa, abi ölmedi ha, helal. CTW. Braum'u alırız abi, sıkıntı değil burada.
Benim hiçbir yetenek açık değil. Ya R açılacak birazdan.
Oğlum vahşet birikecekti.
<laughs>
Mal çocuk.
O kadar kase atıyorsun. Aha.
Dur Braum'u tutturayım da bari vahşet şey olsun. Aa, Braum'un içinden geçti, ne oluyor? Oo, oha kaç vuruyorsun lan? Aa, ulti harcamayacaktın orada.
Tamam, el bizde zaten ya.
Braum yeni mi öğrendin? Adamlar güven yaptı. Gelin 3 ve 2 mal çünkü bunlar. Zaten şu an TR'de
Vayne'e baksa bir W attımca. Aa, ne haber?
ya Kenan gelmiş la. <laughs> Kenan gelmiş. Adam sıkılmış gelmiş. İyi koydular diye. Dur abi, Kenan'ı alırım ben. Abi orada kill 3'te 3 yapılır ya. Aynen Braum öldü sayılır. Oo belki ölebiliriz. Oh! <laughs> Tek oturttu.
<laughs> Tek atan.
Tek oturt. Tek atan Heimerdinger.
Aynen, bu videonun ismi bu abi de.
Abi Vayne alamadım ha. Braum beni alır mı? Alamaz. Çünkü Braum mal.
Abi biz buradan nasıl çıkacağız Haşim?
Tabii ki de tanklayacağız. Ya abi çık işte ya.
Tamam sen ölüyorsun.
Al öldün mü? Bak.
Abi kazandık zaten şimdi.
Abi baksana abi Burak kaç canla geldi daldı bana ya.
130
Ya abi sen niye kuleye double atma kararını aldın?
sağ şey yap. Tamam bekle. Haşim gel. Bir şey geçelim.
Dur abi şu Vayne aldım.
Gel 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 bir şey geçelim.
Vayne oğlum öleceğim zaten. Oha lan. Ne kadar vurdu ona? Öldü aynen.
O ballı çocuk.
Ballı çocuk. Vallahi ballı çocuk. Şey Pro Hunter ölecek abi. Mallık yapıyor şu an. Aa Vayne. Vayne malı. 2, 1. Fly Pegasus. Pegasus fly. Please Pegasus. Aa, aa, aa ben damage yemeyecektim. Bu kötü oldu. WQ işte ya.
Be ananı. Abi.
Abi vurulmuyor lan buna. Berkay. Küfredeceğim ama bak.
<laughs>
Tamam bir şey olmaz ya. Zaten hayvan gibi oynuyoruz abi 15'e 5. Hak ettiler ama. <laughs> İnsan
Kendinden gelemiyor.
korku harbiden mi?
Gelmiyor.
Harbiden mi? Bakayım. Aa Vayne geliyor.
Ya gelsin abi, ne olacak?
Baksana abi adam ölecek lan. Öleceğim Berkay, manyak mısın?
Boş ver. Item çıkacaktım zaten. Tamam.
Ya adam hayvan gibi para kastırdı.
Haşim saldırma lan. Hayır saldırma saldırma.
Ulti basacağım sadece. Aa ultimin içine etti ya.
Alabilir misin lan?
Alırım ya.
<laughs> Gel,
Ölüyordum. Ölüyordum.
senden yavaş koşuyor ama.
Abi ya boş ver ya, öleyim bir kere de. Abi üçüncü başlığı burayı çıkacağım. Tiamat'ı çıktım.
Haşim kazanmasak lan. <laughs>
Aynen abi biraz gitmeyelim biz. Onlar gelsinler.
Ama videonun boyutu çok uzun olacak şimdi ya, güvenmiyorum. Sen zaten görmedin mi? Adama bir E attım. <laughs>
Braum tank olmasa.
Abi buradan minyon ölecek. Abi 500.
Alırsın orada 2'de 2. İzliyorum seni. Bravo, ulti atma.
Bir şey olmaz be atacağım.
Aldın onu da abi. 2'de 2 ya. 2'de 2 rahat. Aa, olacaktı lan yavaş. Abi almayalım. Dur. Senin alsın seni bence. 3'te 3. <laughs> Abi çok bebeler.
Saldırıyorum ben şimdi.
Dur lan geleyim. Ben de olayım.
Ve bir videoda
Dur yavaş yavaş saldıralım.
bekle.
Dur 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 dur. Şimdi yapmazsam olmaz.
Bekle bekle. Ve GG.
C, C, C.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Serinin gelmesi için like atmayı unutmayın. Haşim'in kanalına da abone olursanız çok mutluyum. Görüşmek üzere, bay bay.